Canlar, biz hazırlandık. Sabah gördünüz zaten, kahvaltı yaptık.
Evet.
Bu ara kendimizi erken kalkmaya alıştırıyoruz gibi bir şey.
Hep öğlen kalkıyorduk bu aralar.
Aynen, yani bu aralar bayağı bir şey oldu ve hani gün verimli geçmiyordu.
<laughs>
Sanki hemen akşam oluyormuş gibi oluyordu.
Evet.
Artık saat sekizde uyanıyoruz. Bakalım sonradan sonradan biraz böyle daha erkene alabiliriz.
Baya verimli oluyor ama hayatım.
Aynen, biz mesela kahvaltı yaptık, kitap okuduk, takıldık, yorumlara, mesajlara baktık, maillere baktık, birkaç görüşmemiz vardı, onları yaptık derken böyle bayağı bir, bir ton iş yaptık.
Takıldık. Bir ton iş. Maşallah.
Şimdi böyle hazırlandık, birazdan çıkacağız. Bugün as asker görmesine gideceğiz, asker diyecektim.
Aşk.
Asker görmesine gideceğiz.
<laughs>
Ondan sonra bir de şöyle bir şey var. Ben aşure yapacağım. Bugün ön hazırlığını yapacağız.
Evet.
Yarın, yani yarınki videoda aşure yapacağız hep beraber.
Aşure tarifi geliyor gençler. Çok güzel bir tarif geliyor.
Aynen. <laughs> O yüzden bugün bakliyatçımıza gitmemiz lazım. Çünkü aşure için mis gibi.
Taze taze.
Aynen, taze taze bakliyat alalım dedik. Bir de Ben bugün bugünün yemeği biber dolması yapacağım. Onun için de birkaç şey eksik. Onu da alacağız. Bu arada ben aşure yemeği sevmiyorum.
Maşallah.
Kendimce yemiyorum ama.
Ben bayılıyorum. Eğer güzel yapılmışsa yani böyle bir kazan yiyebilirim yani.
Evet.
<laughs>
Yani o yüzden bakalım aşure yapacağım. Umarım sen de beğenirsin.
Beğenirim sultanım. Yapan güzel, yaptığı da güzel olur ya.
Evet, şimdi biz çıkalım, sonra görüşürüz.
Hadi bakalım.
Evet canlar, şu an e, nereye gidiyoruz?
Bakliyatçımıza doğru gidiyoruz. Gençler sürekli soruyorsunuz bakliyatçınız nerede diye.
Evet, Instagram'da hele çok soruluyor.
Bakın. Evet.
Ben de artık hani e, cevap verirken çok zorlanıyorum.
Evet bakın mesela burada Kukla Kebap var. Ulucanlar'daki Kukla, Kukla Kebap. Orası e, Ulucanlar Parkı. Ulucanlar Cezaevi de karşıda. Bakın hemen burada P T T var.
Evet, şurada P T T var. Şu P T T'den sağa gidiyorsunuz.
Hemen burada. Yeni Kök Sokak. Giriyoruz.
Aynen, bakın şöyle.
Tam karşınızda da Çocuk Diş Hastanesi var. Cam mekanlı yer.
Aynen şurası. Hemen şurada bir yerde.
Hemen gösterelim.
Aynen.
Aynen.
Dur yavaş, dikkat.
Tamam. İşte hemen ortası da Fırat Ticaret.
Böyle. Evet, burası.
Burası arkadaşlar.
Burası arkadaşlar. Aa, plak şeyi değiştirmişler.
Şöyle.
Şeyi değiştirmişler.
Ha şey Fırat abi demişti.
Demişler diyor.
Tabelayı değiştireceğiz diye.
Evet, şimdi biz buradan alışverişimizi yapacağız. İnşallah. Eşim asker görmesinden çıktı. Ben arabada bekledim.
Evet gençler.
Şimdi Arcadium'a geldik. Burada e, Makro Center'a uğrayacağız. Çünkü şu mevsimde nar bulmak zor. Belki hani e,
Belki orada da bulamayız ama bakacağız.
aynen bakacağız.
<laughs>
Bir de belki portakal bulmak şu an zor mu?
Yo var hayatım, şu an portakal her yerde var.
Var mı?
Aha.
Neyse alalım yine, ne olur ne olmaz diye.
Aha, dikkat edeceğim.
Aşure için. Evet.
Yavaş. Tamam.
Ondan sonra da Yunus Market'e geçeceğiz. Oradan e, dolmalık biberi falan alacağım. Sonra eve geçeceğiz. Hemen yaptığımız alışverişi gösteririm. Ondan sonra artık akşam yemeğine başlarız.
Hadi bakalım.
Sonrasında da aşure için ön hazırlığa başlarız.
İnşallah.
İnşallah. Evet, Arcadium'da hiçbir şey bulamadık. Ne nar bulabildik. Portakal da aşırı pahalıydı. Eşim dedi ki gel Yunus'ta da vardı. En azından oradan daha iyidir. Şimdi buraya geldik.
Evet, en sevdiğimiz Yunus'a geldik.
Aynen, nar yok. Yani maalesef narla süsleyemeyeceğim. Aa, burada mı? Yunus'ta yoktur dediğimiz narı bulduk ve aldık. İyi oldu. Şimdi alışverişe devam. Biz eve geldik. Şimdi hemen size yaptığımız alışverişi göstereceğim. İlk önce şöyle kuru mama aldı bizim bıdıklara eşim. Bir tanesi Proplan kısır somon, o balıma, bademe de Proplan yavru kedi maması tavuk. Bu şekilde. Ondan sonra bakliyatçımıza gittik. Biliyorsunuz aşure için bir şeyler aldım. Oradan şöyle nohut aldım. Ondan sonra incir aldık.
Şöyle kayısı aldık. Bir de birazcık çiğ badem aldık. Ondan sonra Makro Center'e gittik. Orada narı bulamadım. O yüzden dedik ki Yunus'a bakalım. Yunus'ta bulduk. Aslında orada bulmayı sanıyorduk. Şöyle bir tane nar aldık. Fazlasına gerek yok. Bir tane de portakal aldım aşure için. Ondan sonra şöyle biber salçası aldım. Dedim ya bugün biber dolması yapacağım. Onun için aldım. Aslında alınca böyle hep büyük alıyordum. Küçüğünü hiç görmemiştim. Hep ziyan oluyordu ya. Hemen küfleniyordu falan, kötü oluyordu. Çünkü biber salçası çok kullanılmıyor. Domates aldık. Ondan sonra dolmalık biber aldık. Şöyle eti gonglardan aldık. Bunlar ara öğünlük böyle bir iki tane yenilebilecek tarzda. İnsan böyle canı tuzlu bir şey çekiyorsa, dışarıdaysa bunlar olabilir. Ama fazla değil. Bir iki tane olur. Bir de eşim dedi ki şunu da deneyelim. Ben de arkasına falan baktım. Yiyebiliriz. Şöyle e, baharat çeşnili. Bunlar böyle mısır patla, baharatlanmış mısır patla. Yani o yüzden yiyebilirsiniz ama dediğim gibi çok fazla kaçırmayın. Ondan sonra kaymaksız yoğurt aldık. Sütaş'ın evdeki bitti bitecekti ve ben hani biber dolmasında bol yoğurtlu seviyorum. Ondan sonra bir de şöyle toz şeker aldık. O da bitti bitecek. Bir de birazcık e, şunlardan aldık. Genelde yakınlarımıza şey, benim Tupperware'lerde vereceğiz. Ama e, dağıttığımda şunlara koyarım diye düşündüm. Evet, toplam şöyle söyleyeyim. Bakliyatçımız otuz beş T L tuttu. Yunus Market'te elli iki T L. Tam elli iki T L tutmuş. Evet, ben şimdi bunları toparlayacağım. Ondan sonracığıma hemen dolmamızı yapacağız ve aşuremiz için ön hazırlığa başlayacağız. Bu arada balım çok tatlı değil mi ya? Kızım seni izliyorlar ha. Neyse.
Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa, next to half-filled bottles from last night. I don't even know where we are. I'm naked and I don't know you. But if you wanna go sometime.
Allah. Sizi çekiyorum bu arada ha.
Badem çok seviyor hayatım sallanmayı. Bak bak. Oo, bak bak hiç korkmuyor bak. <laughs>
Şuna şuna.
Canım benim ya.
Allah'ım.
Ama balım, balım sanki biraz tırsıyor burada.
Yaramaz seni. Evet, balım tırsıyor.
Çok sevmiyor.
Burası bademin yeri. Balım bir ara biz oturtturduk. Kaldı da badem hemen üstüne oldu. Şuna şuna.
Bak bak bak. Şimdi diyor ki bırakacak beni diyor. Hemen tutunayım diyor. Hoppa.
<laughs> Allah'ım ya.
Hiç ama kaçmıyor yani, öyle şey yok.
Evet. Ne oldu?
Allah aşkına tutunmuyor. Midem bulanıyor.
Ya şu kola bak, şu kola bak.
Allah sana doğal Luna Park yaptık kızım, daha ne yapalım?
Değil mi? Artık orası senin yerin.
<laughs> Ay hadi yemeğimizi yapalım gülüm, çok acıktım.
Şunun tatlılığını göstereyim.
Al.
Badem. Ne oldu?
Babasının kara maymunu, kara.
Gözlerini yerim ben senin. Gözlerini yerim ben senin, he? Güzellik. Allah'ım ne güzel yarattı ya. Bir de şu asalete bakın, şu güzelliğe bakın. Bu arada balım hemen kıskanıyor ben bademi çok şey yapınca. He kızım. He? Oy annem. Güzellik. He? Güzellik seni. Senin küçücük hallerini biliyorlar, biliyor musun? Neyse ben şimdi yemek yapacağım arkadaşlar. Başlayalım. Ben şimdi akşam yemeğimi hazırlayacağım. Dediğim gibi biber dolması yapacağım. yedi tane dolmalık biber aldık. Göz kararı sıvı yağ ekliyorum harcına. Bir avuç maydanoz, bir çay bardağı pirinç geliyor. Ben yasmin pirinci kullanıyorum. Baldo pirinç de ne kadar kullanılır bilmiyorum ama ben bir çay bardağı kullandım. Bir çay bardağı kıyma. Ondan sonracığıma bir yemek kaşığı domates salçası, böyle dörtte biri, yani bir yemek kaşığının dörtte biri kadar biber salçası, iki tane domates, bunları rendeleyeceğiz. Ondan sonra şurada iki çay kaşığı tuz var, bir çay, bir çay kaşığından hani dörtte biri kadar karabiber, bir de üç çay kaşığı tatlı toz biber. Ondan sonra bir de bir tane büyük soğan gerekiyor. Küçükse benim gibi böyle iki tane kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir de şöyle kimyon var. Benim böyle tüm kimyonlarım. Bunları böyle ezeceğim. Yani bu kimyonun tadı gerçekten çok farklı oluyor biber dolmasında. Normal öyle toz biber gibi değil. Bunun tadı çok farklı ve çok güzel oluyor. Şurada biraz kıyma kaldı. Bunu da bulgurla, biraz suyla bıdıklara haşlayacağım. Çünkü yani böyle ziyan olur. Buzluktan çıkardım. Bir de hani öyle şey paketinde olduğu için ayarlayamıyorum da. O yüzden bunları da dediğim gibi bulgurla bıdıklara haşlayacağım. Şöyle de yapabilirsiniz. Haşladıktan sonra bunu buzdolabına koyabilirsiniz böyle küçük kaselerde ağzını kapataraktan. Çıkarıp birazcık böyle kaynar su ekleyip birazcık böyle ılıtın. Ondan sonra biraz bekleyin. O yine yumuşuyor, sıcak oluyor. Ondan sonra hani ağzı yakmayacak şekilde önüne verebilirsiniz. Ya da kaynar su yerine işte ılık su da koyabilirsiniz. Kuruluğu gider. Ben öyle yapıyorum. Şimdi onlara da onu yapacağım. Şimdi başlayalım.
Şimdi her şeyi hazırladım. Bir tane de kırmızı biber büyük vardı babaannemin. Onu da hemen ekledim. Çünkü yani harcımdan kalmıştı. Şöyle suyunu ekliyorum. Hatta biraz daha ekleyeyim. Ya böyle aynı yükseklikte olacak şekilde ekliyorum. Hatta biraz, biraz daha salça ekleyeyim. Şöyle biraz daha ekliyorum. Şöyle. Evet. Şimdi ben bunu e, normal yüksek ateşte ilk başta kaynayınca biraz daha indiririm ateşini. Pişireceğim. Yarım saat kırk dakika kadar sürer. Ondan sonra tamamen pişmiş olur.
Canlar bakın kıymayı böyle koydum. Bir de bulgur koydum. Şimdi birazcık da su koyuyorum. Şöyle. Bunu şimdi bir güzel haşlayacağım. Gerekirse biraz daha şey su koyarım. Güzelce haşladıktan sonra da porsiyonlayaraktan buzdolabına kaldırıyorum. Bu akşam yemeklerini yediler. O yüzden yarın akşam vereceğim. Yarın da dediğim gibi ya ılık su ya da ilk önce kaynar suyla birazcık ısıtırsınız. Sonra ama bekleyin, ağızları <laughs> yanmasın. Böylelikle güzel bir alternatif, yani elinizde kıyma kalıyorsa kedi sahibiyseniz yapabilirsiniz. Ben şimdi hemen bunu hazırlayacağım. Şu anda hepsi bir güzel haşlandı. Ben biraz daha ekledim sonra, yani su. Böyle. Şimdi ben bunu şöyle kaplara ayıracağım. Hemen ağzını kapatmayın. Soğuduktan sonra buzdolabına koyarsınız. Şöyle açayım. Hepsini kullanacağım mı bilmiyorum ama bakalım. Şöyle ilk önce şöyle her birine iki yemek kaşığı ekleyeceğim. Tamamen yeterli bir akşam yemeği için. Bu arada ben bunu sırf akşam yemeğinde veriyorum. Şu badem olsun. Şöyle. İstiyorsanız daha çok böyle e, kediler için tarifler verebilirim. E, Kendim de hep araştırıp yapıyorum. Bu şimdi böyle sadece bulgurlu kıymalıydı ama böyle sebzeli vesaire de oluyor. Bazı şeyler var kediler yiyemez. O yüzden böyle şeylere dikkat etmek lazım. Yani isteyenler için yaparım. Şimdi hani birçok insan belki hani evcil hayvanı yoktur, o yüzden bilemedim ama isteğe göre yapabilirim. Şöyle, şunu da şöyle. Evet ve mamalarım bu şekilde hazır. Ben balıma ilk yaptığımda şöyle söyleyeyim, tavukla yapmıştım. Hiç beğenmedi. Belki o zamana denk geldi, bilmiyorum, sevmemişti, haşlamıştım. Böyle kıymalı bulgurlu yapınca çok hoşuna gitmişti. Şöyle söyleyeyim, yavru kediye, tamamen yavru kediye, böyle iki aylık üç aylık kediye yapmayın. Ama mesela biraz daha büyükse yapabilirsiniz. Yani ara sıra olur. Şimdi bunlar soğusun. Ben bunları buzdolabına kaldıracağım. Yemeğim de pişiyor. Yanına zaten e, yoğurt çıkaracağım. Evet, yemeğim pişsin, ondan sonra görüşürüz. Canlar, şu an dolmalarım bitti. İçini açtım bir tanesini böyle görmeniz için. Böyle müthiş oldu. Şimdi bize afiyet olsun. Ondan sonra aşure için ön hazırlık için devam edeceğiz. Evet, bize afiyet olsun. Şimdi aşurem için ön hazırlığa başlıyorum. Bunu bir akşam öncesinden yapıyorsunuz arkadaşlar. Yarın da sabah bir güzel aşuremi yapacağım inşallah.
Ben de bir bakayım da öğreneyim bari.
Evet, şimdi ilk önce gelelim malzemelere. Ben bunları kullanıyorum. İsteyen farklı şeyler de kullanabilir. Ben su bardağı olaraktan iki yüz elli mililitre bir bardak kullanıyorum.
Çay bardağı olarak normal çay bardağı. Şimdi şurada bir su bardağı çiğ badem var. on beş tane kayısı var. Aslında on tane incir olması gerek. Ben biraz daha az kullanacağım. sekiz tane kullanacağım.
Büyükler.
Çünkü bunlar bayağı büyük. E, daha inciri bunlar. Ondan sonra bir çay bardağı böyle sarı kuru üzüm. Bir buçuk su bardağı aşurelik buğday. Bir çay bardağı fasulye, yani kuru fasulye. Bir çay bardağı da nohut. Şimdi evet, em, önceden ne yapıyoruz?
Yazar bunlar zaten.
İlk başta şu bademlere kaynar su koyacağım arkadaşlar. Çünkü yarın bunların dışlarını soyacağız. Şöyle.
He, ondan mı kaynar su koyuluyor ona?
Şöyle koydum. Bu yarına kadar böyle durabilir. Bunlara da, yani diğerlerine hep normal soğuk su koyacağım arkadaşlar.
Ben koyayım mı canım?
İlk başta şu bir buçuk su bardağı e, buğdayımı alıyorum. Ve bunun içine şimdi bayağı bir su koyabilirsin hayatım.
Tamam. Ne kadar koyalım? Yeter mi?
Tamam.
Tamam.
Ondan sonra şu fasulyelerime de koyacağım, nohutuma da. Onlara da bayağı koyabilirsin. Onlar da bayağı bir şişecek.
Hı hı. Sürahimi doldurayım. Bunlar şeker değil mi?
Evet. Ondan sonra şu e, hepsine, yani diğer kalan hepsine de koyacağız. Yarın bunları bir güzel keseceğiz ama e, yumuşamaları gerekiyor.
Niye böyle yapıyoruz acaba?
Biraz daha koyabilirsin hayatım.
Hı. Koyayım canım.
Tamam. Bunlar şimdi sabaha kadar bir güzel suda yumuşayacak arkadaşlar. İsteyen fındık ekleyebilir, fıstık ekleyebilir, hurma ekleyebilir. Bu tamamen size kalmış bir şey.
Çok da abartmamak lazım.
Aynen, çok fazla abartınca da güzel olmaz.
<laughs>
Şimdi bunlar yarın sabaha kadar böyle kalacak inşallah.
Yarın da aşuremizi yapacağız.
Aynen, yarın da bir güzel aşuremizi yapacağız. Evet, gördüğünüz işlerimiz hal.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Şekil şukul yapma bize.
Evet, gördüğünüz işlerimiz halloldu. Yani hazırlıklarımızı yaptık. Ben hemen mutfağı da toparladım ve artık oturduk. Geçen aynen çok verimli bir gündü.
Yoğun bir gün geçirdik ha. Evet.
Ee, çok güzel geçti yani.
Hemen unutmadan söyle. Geçen dedin aşkım, hemen unutursun yoksa sen.
Ha geç.
<laughs> Hemen unutur.
<laughs> Böyle unutkanlığım vardır. Ee, geçen videoda birisi dedi biraz sohbet edin dedi. O yüzden kırmayalım dedik. Sohbet edelim dedik. Çünkü eşim sohbet etmek istedi ve ben no dedim.
Evet.
Hayır dedim.
<laughs>
Evet, sohbeti sen aç o zaman.
Ne açacağım ki?
Sen sohbet etmek istemedin mi?
Hmm.
Şu an çok yanaklı duruyorum biliyor musun?
Aşkım benim de kafam biraz koca duruyor sanki ha.
Genelde beni gerçekte görenler hep diyor ki mesela kamerada gözüktüğümden ben daha zayıfım.
Evet.
Ve hani yanaklarım da hani tamam tombul ama bu kadar aynen bu biraz daha böyle şey şey duruyor.
Kamerada biraz daha... <laughs>
Gerçekte gören ya sen ben bilemiyorum sen çok incesin.
Çok zayıf mı?
<laughs> Ama her seferinde yani bir kere olsun da hani şey olmadı.
Aynen. Her gören öyle diyor.
Aynen her gören
Sen gerçekte daha zayıf mısın? Canım benim.
evet şimdi
E sonra?
ben açayım bari konumun açacağı yok.
<laughs> Aç bari.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, biliyorsunuz şimdi sonbahar, kış yaklaştı ve benim uçak biletim alındı.
Evet.
Almanya'ya gideceğim tarih belli.
Benim askere gideceğim zaman inşallah sultanımı Almanya'ya yollayacağız.
Evet. Yani gidiş ve dönüş tarihim belli. Bu arada şimdiden alırsanız çok uyguna geliyor. Çünkü tam böyle şöyle söyleyeyim Aralık ayı şu Almanların Christmas zamanı ya, Almanya'ya gidiş dönüş biletler çok kötü.
Evet, tatil zamanları falan oluyor.
Bir de tam tatil zamanına denk geliyor. Aşırı pahalı oluyor. Yani bana göre yazdan daha da pahalı oluyor tam o zamanlar yani e, kıl payı alırsanız.
Evet.
Şu an yani biz gidiş ve dönüşü sekiz yüz doksan mıydı?
Yani dokuz yüz lira işte, sekiz yüz doksan beş.
dokuz yüz lira diyelim hadi. dokuz yüz liraya aldık. Çok uyguna geldi. Öneririm.
Haberiniz olsun yani.
Yani
Şimdiden planlarınız varsa hemen alın biletleri.
aynen çünkü sonradan var ya üç bine bile gelebilir yani.
Belki daha fazlaya.
Evet.
Bizden söylemesi gençler.
Aynen. dört bin bile olabilir.
Evet.
Hatta daha fazla bile olabilir ha.
El, el kol hareketi yapma kızım biz.
Vallahi şu an. Ya biletler çok pahalı oluyor ya. O yüzden erkenden ayarlamak lazım.
<coughs> İnşallah canım.
Bu arada kışın için çok heyecanlıyım. Sen?
Hmm. Vallahi bilmiyorum.
Yine kaban giymek istiyorum.
Kış geliyor, yazı, yazı özlüyoruz. Yaz geliyor, kışı özlüyoruz.
Ben aslında kışın çok çok aşırı yazı özlemiyorum ama em, sonbahar falan özlüyorum.
Hmm.
Bu arada doğum günüm yaklaştı.
Aynen. Evet.
Sürprizlerini bekliyorum.
<laughs> İnşallah sultanım. Az kaldı. Herkese sürpriz olsun.
Vallahi. Aynen öyle.
Canım benim. Aşkım kış demişken bak şu aralara maralar halları alalım. Ayaklarımız var ya donar kışın. Tamam mı? Dikkat edelim, onları halledelim.
Ne alaka?
E dedin kış dedin, aklıma geldi işte, söyleyeyim.
Bu arada geçen de birisi dedi siz niye antreye halı almıyorsunuz dedi.
<laughs> Harbi mi? Harbi benim kafadanmış.
Evet.
<laughs>
Bir de biz mesela halıları sattık ya. Şimdi em, halı olmayan tek yer antre bir de yatak odası.
Evet.
Yaz diye pek gerek duymadım.
Yatak odası çok problem değil de.
Ya şöyle söyleyeyim, yaz diye pek gerek duymadım ama şu an belki biraz daha şey...
Niye?
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi aslında alacaktım. Belki vazgeçerim yine alırım. Şöyle oldu.
Ne oldu?
Şimdi bizim biliyorsunuz bir arsa ve ev yaptırma hayalimiz vardı.
İnşallah.
Ve bizim süreç olarak verdiğimiz süreç beş on seneydi. Ve o süreç daha da geriye geldi.
Nasip tabii ki.
Yani şöyle söyleyeyim, bizim şirket kurum, kurmak istediğimizde bilene, ben bunu ilk bahsettiğimde bilene kendimce tarih belliydi zaten. Ve çok şükür nasip oldu, tam o tarihe denk getireceğiz. Yani şirketimiz inşallah kurulmuş olacak ve size satışa sunacak inşallah.
İnşallah.
Ve hani şu arsa işi, işte ev al, ev yaptırma işi birazcık daha da geriye geldi. Ve hani şu an kafamızda belirli bir tarih var.
Nasip tabii ama biz planlarımızı yaptık, hedeflerimizi koyduk.
Aynen. Yani şu an önümüzdeki ay ya da ondan sonraki ay diye bir şey yok.
Kız sen,
Yani kafamızda e, ben size birkaç senelik diyeyim ama hani bu bir sene de olabilir, iki sene de olur, üç sene de olur.
kız,
Yani o söylemiyorum tam. E, çünkü hani sonra hayal kırıklığına uğramanızı da istemiyorum.
kız sen bunun için mi artık bir şey almıyorsun eve? <laughs> Harbiden.
Çünkü yani biz konuştuk, e, hesaplarımıza göre daha erken olacak ve e, inşallah tabii ki.
İnşallah.
O yüzden hani biraz böyle şey oldu. Hani insan şu olur ya, şu an kafasında bir şey var, net var ve inşallah olacak. Hani bunu görebiliyorsunuz.
Ona mı odaklanıyoruz şimdi?
O yüzden şu an hani böyle pek şey değilim, hani eve sürekli bir şey alayım falan.
<laughs>
Ha, aldıklarımdan <laughs> pişman da değilim çünkü alacağım her şey ileride inşallah evimde kullanacağım şeyler. Bundan sonraki alışverişlerim de hep ona göre olacak. Hani bu süs bile olsa ben hani yıllardır kullanan bir insanım.
Bundan sonra ona göre yapıyoruz yani.
Yani bundan sonra bir şey alsam hani şöyle söyleyeyim, biz biliyorsunuz evimizin planı bitti. Kendimizce çizdiğimiz ve e, şu şurada olacak, bu burada olacak, bu kadar dönüm olacak vesaire dediğimiz plan bitti zaten.
Evet.
E, sadece hani yaptırmaya yakın bir mimara vereceğiz. O tamamen bizim de görebileceğimiz şekilde yapacak.
Yani ben de mimar gibi çizmiş sayılabilirim yani. <laughs>
Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, mesela evin renkleri, nereye ne gelecek, nasıl bir mutfak olacak, mutfağın tezgahı, mutfağın dolabı, yerdeki laminat, her şey belli bizde yani renk olaraktan.
İnşallah.
Ve hani bundan sonra ona göre alışveriş yapacağım.
Tabii hala hayal ediyoruz. Oturuyoruz, konuşuyoruz.
Aynen. Ya tabii istediğimiz tarihten daha da erken olabilir, biraz daha geç de olabilir. Ama yani dediğim gibi tarihler bizim şeylerimize göre daha da erkene geldiği için şu an bu eve pek bir şey almayı düşünmüyorum. Bence <laughs> şeyler var ya ayaklara böyle, ama kediler var.
Ne o?
Böyle montifonlar var ya ayaklara, pofuduk pofuduk.
Hı. Pofuduklar tamam.
Bence onlardan giyebiliriz kışın.
Olur. Senin var zaten onlardan.
Ama kedi var evde.
Olsun ne olacak ki hayatım?
Ya üşütürse benim <laughs> yavrularım.
Evet, onlara bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Yani bilmiyorum arkadaşlar, böyle birazcık em, ön şey oldu.
<clears throat> Evet.
Bakalım ya. Bu arada herkes sürekli şirketimizi soruyor. Nasıl bir şirket kuracağız? Kıyafet şirketi olacak inşallah arkadaşlar. Rabbim nasip ederse.
İnşallah.
<sighs> Çok heyecanlıyım. Bilmiyorum.
Vallahi var ya, acayip planlarımızı inşallah yaptık.
Ya şu hayatta istediğim tek şey e, kendime ait bir şey olsundu. Hani e, ev, araba vesaire onlar her türlü alınır, her türlü yapılır ama kendime ait bir iş ve bu yani benim hayalimdi, sonra ikimizin hayali oldu.
Evet. Ve aynen ve sevdiğinle beraber ortak yapmak bir şeyi bence çok güzel.
Aynen. Ya ben bunu mesela eşime ilk söylediğimde hani benim uzun zamandır hep hayalimdi böyle işte hani nasıl söyleyeyim kendi markam. Hep derdim ama o zamanlar sırf hayal kurardım. Hani bunu öngörü yapamazdım. Sonra mesela hatırlıyorsanız ilk kez e, markamız işte logomuz diye bir e, hatta o gün fotoğraf çekimi vardı.
Evet.
İşte onunla alakalı bir video paylaşmıştık. İşte o zaman hani ya da hayallerimizde de işte markamızı kurmak istiyorum falan filan derken yani bunun şimdi gerçek olması beni çok mutlu ediyor. Çünkü kendinize ait bir iş, yani ne bileyim, bilmiyorum. Yani çok heyecanlandırıyor beni.
İnşallah çok güzel şeyler ya.
Aynen.
Bakalım gençler, dua edin bize.
Evet. Yani her şeyle böyle özene bözene yapıyoruz, düşünüyoruz.
Evet.
Ya siz de hayal edin ya. Gerçekten hayal edin.
Bunları zaten zaman zaman da sizlerle paylaşacağız inşallah.
Aynen. Yani hayal edin çünkü mesela diyorum ya zamanında benim sırf hayal kurduğum yani gerçekleşeceğini öngöremediğim şeyler e, çok şükür Rabbime oldu. Bol bol isteyin. Rabbimin veremeyeceği hiçbir şey yoktur.
Allah gerçekleştirmeyeceği hayali işte hayal ettirmez mi, öyle bir laf var.
Aynen, hayalini kurdurmaz.
Gerçekleştirmeyeceği şeyin hayalini kurdurmaz.
O yüzden mesela aha, şu an hani ilk, ilk zamanlar ben hani çok çok eskiden ileride ev alırım diyordum. Ee, ama şu an böyle bakınca sonradan eşimden geldi o hani şey arsa alalım, ev yapalım. Böyle baktım baktım neden olmasın dedim. Tabii o zamanlar hayaldi. Şu an böyle hayallere bakıyorum ve gerçek olacağını kafamca böyle öngör, hani insan biraz öngörebiliyor ya, yapabilirim dediğiniz an hani aslında o hayal yarıdan daha fazlasına gerçek olmuş oluyor.
Evet. İnşallah gülüm benim.
İnşallah bakalım.
Öyle gençler, yine sizin başınızı ağrıttık. Hakkınızı helal edin.
Aynen ama güzel bir sohbet oldu bence.
Aynen.
Evet, bu videoda artık burada kapatalım.
Bu kadardı.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Beğendiyseniz.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.